Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Car Free Day, yani otomobilsiz gün. Bugün şehrin keyfini bisikletimizle çıkaracağız. Buradan çıktım, Üsküdar'daki Car Free Day etkinliğine gidiyorum. Bisiklet sürmek sadece sağlıklı bir yaşam için değil, aynı zamanda çevre dostu bir ulaşım aracı arkadaşlar. Bisikletle yol alırken her pedal darbesinde karbon ayak izimizi azaltıyor ve temiz havayı içimize çekiyoruz. Şehirlerimizi daha yaşanabilir hale getirmek, trafiği azaltmak ve ses kirliliğini en aza indirmek için bisiklet büyük bir güç. Aynı zamanda bireysel olarak da hem fiziksel hem de mental sağlığımızı iyileştiriyor. Otomobilsiz gün sadece bugün özel olmamalı. Daha sık bisiklete binerek şehrimizi daha yeşil, daha huzurlu ve daha sağlıklı hale getirebiliriz. Hadi bisikletlerimizi daha fazla süreyle hayatımızın bir parçası yapalım. Pedalları çevirmeye devam. İşte bisiklete binmek insanı böyle mutlu ediyor arkadaşlar. Ulaşacağınız yerlere bu bisiklet sayesinde böyle keyifli bir şekilde ulaşıyorsunuz. Ve aynı zamanda sporunuzu yapıyorsunuz. Sağlıklı oluyorsunuz. Ve daha ne olsun. Ve bunları yaparken de şehre bir katkınız oluyor. İnsanlığa bir katkınız oluyor. İşte gideceğimiz yerlere bisikletle ulaşmak, yürüyerek ya da işte toplu taşıma araçlarıyla ulaşmak bu yüzden çok önemli. Ve bu arada park yeri aramıyorsunuz. Ben şimdi işte Üsküdar'a doğru gidiyorum. Arabayla olsam acaba nereye park edeceğim diye önceden bir sürü yer arardım ama şimdi öyle bir şeye gerek yok. Evet diyeceksiniz, her yerde bisiklet yolu yok. Bisiklet sürmekte zorlanıyoruz. Böyle arkadaşlar bisiklet yolundan gidiyorlar. O zamanla işte öğrenilecek. Biz sürmezsek, biz buralara çıkmazsak kimse öğrenemez bunları. Biz öğreteceğiz onlara. Ama burada en önemli noktalardan biri arkadaşlar, bisiklet sürerken de bizim trafik kurallarına uymamız. Evet, kendimiz bir taşıtız diyoruz bize. Bizim de haklarımız var diyoruz ama bizim de kırmızı ışıkta durmamız gerekiyor. Bizim de o kurallar neyse onlara uymamız gerekiyor. Ondan sonra karşılığını beklememiz gerekiyor. Ve her şeyden önce dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, şu anda benim burası hakkım. Ama orayı bakın şu anda karşıdan arabalar geçebiliyor, buraya girebiliyor. O yüzden kendi önleminizi almanız da lazım. Bu bisiklet yolları Türkiye'nin her yerinde yaygınlaşmaya başladı. Geçen gün Erdek'te bir koşu yarışımız vardı. Orada bütün Erdek sahiline bisiklet yolu yapmışlar mesela. Bundan 3 sene önce, 4 sene önce yoktu bu.
Ama yavaş yavaş yaygınlaşmaya başlıyor. Evet, bu arada arkadaşlar bisiklete binmek, koşmak yeni bir yere gittiğinizde de harika bir ulaşım aracı, aynı zamanda harika bir keşif aracı. Ben mesela en son Berlin'e gittiğim zaman Berlin'i bisikletimle gezdim. Ya da Barcelona'ya gittiğim zaman sabahın köründe kalkıp koşarak önce şehri gezdim. Böylelikle o şehrin her yerini çok rahat bir şekilde koşarak görebiliyorsunuz. Belki 2 günde gezeceğiniz yerleri 1 saat, 1,5 saatte görebiliyorsunuz. Sonrasında da kendinize güzel bir plan çıkarabiliyorsunuz. İşte koşmanın, bisiklete binmenin bir faydası da bu. Aynı zamanda tabii ki sağlığınızı koruyorsunuz ve şehre de bir katkınız oluyor. Kendi yaşadığınız şehirde trafiğin azalmasını sağlıyorsunuz. Ve böyle böyle bir sürü faydaları var. Ve bir yerlere giderken de böyle harika yerlerden geçiyorsunuz. İşte şu anda ben aracımla gitseydim şu anda trafiğin içindeydim. Üsküdar'a giderken bir sürü stres içine girecektim. Ama şu anda bisiklet yolundan mis gibi bir şekilde Üsküdar'a doğru gidebiliyorum. Evet, bisiklet yollarımız çok fazla değil ama işte biz bisiklete bine bine bu yollar artacak. Belediyeler bu yönde bir şeyler yapmak istiyor, çalışıyorlar. Zamanla mutlaka oturacaktır. İnsanlar bu konuda eğitimli olmaya başlıyor. Ama işte hepsi bizim sayemizde olacak. Biz buralarda sürersek, biz buralarda koşarsak insanlar bunları yadırgamamaya başlayacaklar. Ve yavaş yavaş da öğreneceklerdir. Evet, hadi bakalım şimdi Üsküdar'a doğru gidelim. Bugün şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Bu Üsküdar sahil Salacak'tan Kız Kulesi'ne kadar trafiğe kapanmış durumda. Ve burada rahatça bisiklete binebiliyoruz. Oh! Bakın ne güzel. İşte İstanbul'un her noktasında böyle rahat bisiklete binsek çok güzel olur. Evet, böyle arabasız bir dünya ne güzel değil mi? Bomboş sokaklar. Oh! Rahat rahat bisiklete binebiliyoruz.
Hepimiz paylaşımlı kamusal alanları kullanırken daha adil, daha demokratik, daha kapsayıcı, daha yaratıcı ve daha katılımcı bir şehir için sorumluluk üstlenebiliriz.
Evet, Avrupa Hareketlilik Haftası dahilindeki Arabasız Gün etkinliği başladı arkadaşlar. Burada şimdi Üsküdar'dayız ve bu sahnede bir sürü etkinlik var. Şimdi bando var, sonra zumba çıkacak ve sonrasında da bir konser olacak arkadaşlar burada. Evet, işte bu tür faaliyetler sayesinde böyle insanlar bu tür etkinlikleri daha rahat görecekler. Yani işte bisikleti tanıyacaklar. Bakın şurada hemen bir bisiklet alanı kurulmuş. Şu arkada çocuklara bisiklet gösteriyorlar. Dediğim gibi alan kapalı. Orada arabasız bir yaşamın nasıl rahat olduğunu orada insanlar görüyor. Ve işte bu tür etkinlikler böyle her sene oluyor zaten. Hadi bakalım şurada çocuklara biraz bakalım. Bakın burada Umuda Pedal ekibi. Merhabalar, nasılsınız?
İyi, senden ne haber?
Nasıl keyifler?
Çok güzel.
Değil mi?
Minik insanlar bisiklet sürmeyi öğreniyor. Çok güzel. Çok çok güzel.
Burada işte onlar burada sizin sayenizde bisikletle tanışıyorlar şu anda. Ve belki gelecekleri, hayatları değişecek.
Yani zaten bilenler var, gelir gelmez bisiklete koşanlar var. Mesela az önce 1,5 yaşında bir çocuğa göre dengesini ayarladık bisikletin boyunu.
<laughs> Süper.
Çok çok keyifli.
Siz Umuda Pedal olarak ne yapıyorsunuz?
Biz Umuda Pedal Derneği olarak aslında birçok sivil toplum yararına bisikleti farkındalığı arttırmak amacıyla öne çıkaracak etkinliklerde yer alıyoruz.
Hı hı.
İşte çocuklara bisiklet eğitimi vermek olabilir ya da deprem bölgesindeki çocuklar için bisiklet temin etmek gibi projelerde yer alıyoruz.
Yani aslında bisikletin nasıl hayatı değiştirdiğini en yakın sizden öğrenebiliriz, değil mi? Biz...
Sanırım bizim grubumuzdaki birçok arkadaş, mesela işe bisikletle giden hekim arkadaşlarımız var, hemşire arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Ya da bisikletle birlikte iyilik projelerini yürüten arkadaşlarımız var. Bugün de aslında çocukları burada bisiklet sevgisiyle buluşturmak için buradayız.
Süper.
İyilik peşinde umuda pedallıyoruz bizler.
Süpersiniz.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Çok yayanın lehine, insanların lehine almak ve o insanları daha çok dolaşabildikleri bir şehir var etme konusunda sürdürülebilir bir gelecek inşası. Her yıl 16-22 Eylül tarihleri arasında düzenlenen bu Avrupa Hareketlilik Haftası'nı da yine bu yıl coşkuyla kutluyor olacağız.
Evet, burada bisikletli arkadaşları yakaladık. Üsküdar'da ne güzel değil mi? Bomboş sokakta bisiklete bineceğiz birazdan.
Her zaman böyle olsun keşke.
<laughs> Değil mi? Şimdi böyle şeye kadar, hareme kadar.
Var bir hayalimiz.
<laughs>
Bir hayalimiz var. Her pazar 6-10 arası
Ah, inşallah. <laughs>
yaptıracağız inşallah.
Başkanım, çok güzel bir şey değil mi böyle? Trafik olmayan.
Ya nefis bir şey, nefis bir şey.
Siz normalde biniyor musunuz bisiklete?
Ben biniyorum ama tabii Üsküdar'da çok zor bisiklete binmek, onu biliyorum.
Aha.
Şimdi yeni bir meydan çalışıyoruz. O meydanda da bisiklet yolunu dahil ediyoruz.
Hı hı.
Tabii bunun böyle bir şehirde yani bütüncül olması lazım. Yani parça parça bisiklet yollarıyla bisiklete binilmiyor.
Aynen.
Dolayısıyla aslında kentin tamamında bu yolları düşünerek imar planlarının bile orada bisiklet yollarına göre, yaya yollarına göre yapılması lazım.
Hı hı.
Bizim en büyük önerilerimizden biri zaten mesela imar planlarını mutlaka ulaşımla görüşülerek karar verilmesi.
Hı hı. Evet, çünkü bu büyük problemleri çözecek bizim açımızdan da.
<laughs> Aynen.
Biz bisiklete binmek istiyoruz ama maalesef yer yok.
Yer yok.
Onun için bunlar gerçekten güzel olacak. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Amcan kardeşin nerede? Şu dünyada yalnız mı kaldın?
Evet, burada gerçekten arabasız olarak sürmek büyük keyif. İnşallah daha ileriki zamanlarda böyle fırsatları yakalarız. Evet. Bu tür etkinlikler sayesinde zaten bunlar olacak. Böyle böyle sesimi duyuracağız arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş eve doğru gitme zamanı. Buradan ta Maltepe'ye dönüşümüz var. Hadi bakalım. Avrupa Hareketlilik Haftamız kutlu olsun. Şehri birlikte yaşayalım. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.
Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma, kalbinin götürdüğü yere git.